Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bedava internetiniz geldi tekrardan. Arkadaşlar, bugün sizlere 24 saat boyunca sınırsız internet nasıl alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atarak destek olabilirseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, Vodafone yanında giriyorsunuz. Buradan sağ altta tarife var. Tarife basıyoruz. Sonra ek paket al var. Bu kampanya yalnızca Vodafone Free Zone olanlar için geçerlidir. Haberiniz olsun. İnternet geldiyse de yorumlara yazmayı, evet geldi yazmayı unutmayın. Ek paket ala basıyoruz. <clears throat> Buradan bir yorum verecek. Tekrar ana sayfaya git basıyorsunuz. Sonra tekrar ek paket ala tıklıyoruz. Bu niye böyle oldu? Dostlar, ek paket al bölümüne geldik. Şimdi buradan Free Zone var. Free Zone'a tıklıyoruz ve ücretsiz 24 saat boyunca sınırsız internet alıyoruz buradan. Buna basıyoruz. Ek paketi seç. Devama bastıktan sonra arkadaşlar direkt alıyorsunuz. Ben aldığım için şu an bende olmuyor. Ayı tamamlanması lazım. Eğer alanlar varsa yorumlara gelsin desin, geldi desin. Bir de abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Saygı ve sevgiler. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bedava internetiniz geldi tekrardan. Arkadaşlar, bugün sizlere 24 saat boyunca sınırsız internet nasıl alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atarak destek olabilirseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, Vodafone yanında giriyorsunuz. Buradan sağ altta tarife var. Tarife basıyoruz. Sonra ek paket al var. Bu kampanya yalnızca Vodafone Free Zone olanlar için geçerlidir. Haberiniz olsun. İnternet geldiyse de yorumlara yazmayı, evet geldi yazmayı unutmayın. Ek paket ala basıyoruz. <clears throat> Buradan bir yorum verecek. Tekrar ana sayfaya git basıyorsunuz. Sonra tekrar ek paket ala tıklıyoruz. Bu niye böyle oldu? Dostlar, ek paket al bölümüne geldik. Şimdi buradan Free Zone var. Free Zone'a tıklıyoruz ve ücretsiz 24 saat boyunca sınırsız internet alıyoruz buradan. Buna basıyoruz.
Ek paketi seç. Devama bastıktan sonra arkadaşlar direkt alıyorsunuz. Ben aldığım için şu an bende olmuyor. Ayı tamamlanması lazım. Eğer alanlar varsa yorumlara gelsin desin, geldi desin. Bir de abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Saygı ve sevgiler.